Dış ticaret programının amacı, hızla değişen sektörün takibini yapabilen, ithalat, ihracat, gümrük prosedürlerine hakim, ilgili mevzuatları takip edebilen, dış ticaretle ilgili belgeleri tanıyabilen ve düzenleyebilen, dijital teknolojilere çabuk adapte olabilen, hızlı çözüm üretme becerisi olan nitelikli insan gücünü yetiştirmektir. Programın eğitim dili Türkçe, eğitim süresi 2 yıldır. Program, teorik derslerle eş zamanlı olarak uygulama yapmaya olanak sağlamaktadır. Dileyen öğrenciler, dönem boyunca haftada bir gün staj yapabilmektedirler. Programda teorik ve pratik derslerin yanı sıra yabancı dil, bilgi teknolojileri ve paket program dersleri de verilmektedir. Programı başarıyla tamamlayan öğrenciler, dış ticaretle ilgili belgelerin neler olduğunu bilmek ve düzenleyebilmek, ilgili ulusal ve uluslararası kuruluşların neler olduğunu ve hangi faydaları sağladığını bilmek, mevzuata hakim olmak, uluslararası rekabet unsurlarından ve pazarlama tekniklerinden haberdar olmak ve dış ticarette kullanılan ulaştırma modları, ödeme ve teslim şekillerini bilmek gibi bilgi, beceri ve yetkinliklere sahip olurlar. Mezunlarımız, ithalat-ihracat şirketleri, lojistik firmaları, üretim işletmelerinin ithalat-ihracat departmanları, Ticaret Bakanlığı İthalat Genel Müdürlüğü, İhracat Genel Müdürlüğü, Gümrükler Genel Müdürlüğü, Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü, Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlükleri ve Gümrük Müşavirliği şirketlerinde çalışabilmektedirler.
Merhaba, ben Damla Işık. Yaşar Üniversitesi Dış Ticaret Bölüm Birincisi, Meslek Yüksekokulu ikincisiyim. Dış ticarette aldığımız bölüm derslerimiz elbette bizi sektörel hayata hazırlıyor. Okulumuzun bize sağladığı imkanlardan biri olan staj imkanına sahibiz. Bu şekilde uluslararası firmalarda staj yapıyoruz. Ben de birçok kez staj yaptım. MSC ve Hidromek iş makineleri gibi firmalarda. Bunlar beni özel hayata, özel sektöre hazırladı diyebilirim. Neden Yaşar Üniversitesi derseniz başarılı akademik kadrosu, eğitim hayatındaki başarılar ve kampüs hayatı diyebiliriz. Kampüs hayatı derken öğrenci topluluklarımız mevcut. Bunlara etkin şekilde katılabilirsiniz. Ben de dans topluluğuna katılmıştım, salsa grubuna. Eğlenceli bir kampüs hayatımız var. Bu bölümü tercih edecek arkadaşlara gönül rahatlığıyla Yaşar Üniversitesi Dış Ticaret bölümünü tavsiye edebilirim.